Hadi gelin sizlerle beraber tam karabuğdaylı, glutensiz, bol çikolatalı nefis kurabiyeler yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir kurabiye yapacağız. Hem de tam karabuğdaylı damla çikolatalı olacak. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kabımın içerisinde oda sıcaklığında olan margarinimi aldım. Üzerine şöyle 1 su bardağı şekerimi ilave edeceğim. Ama siz esmer şeker kullanabilirsiniz. Pekmez, bal, bunları kullanabilirsiniz. Ben normal şeker kullanıyorum. 1 su bardağı. Sonrasında 1 çay bardağı Hindistan cevizi. Çay bardağım büyükçe olanlardan. Fındık içi, ceviz içi, fıstık içi, herhangi bir iç olabilir. Ben fındık içi kullanıyorum. Yine 1 çay bardağı. Bir tane yumurtanın tamamını kullanıyorum. Şöyle bir paket kabartma tozu ve vanilyamı da kurabiye kabımın içerisine aktarıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir. Tüm malzemeleri kabımın içerisine aldım. Tam karabuğday unumuzu ilave etmeden önce güzelce bir karıştıralım arkadaşlar. Bu kurabiye çok lezzetli ve bayatlamayan bir kurabiye. Ve aynı zamanda kurabiyeniz fırından çıktıktan sonra, tamamen soğuduktan sonra derin dondurucunuza atabilirsiniz. Oradan çıkarıp çıkarıp kullanabilirsiniz. Veya anında tüketebilirsiniz arkadaşlar. Pişmiş halde atıyorsunuz. Bu yeterli gelecektir. Ölçülü bir şekilde ununu ilave etmeye başlayalım. Şöyle tepeleme 2 yemek kaşığı ilave ettim. Bu 3, 4, Bu da 6 olsun. Bir yoğuralım. Kıvamına bakalım. Ondan sonra tekrar ilave ederiz. Tam karabuğday unu. Glutensiz un da kullanabilirsiniz. Tam karabuğday unu glutensiz oluyor. Ama diğer unlar da var. Çölyak hastaları için olan unlar var ya, onlardan da var. Onu da kullanabilirsiniz yani. Bu yeterli gelmeyecek tabii ki. Ben biraz daha ilave edeyim. 6 kaşık un daha ilave ettim. Toplamında tepeleme 12 kaşık un oldu. Bunu da yoğuralım. Eğer hala hamurumuz kıvama gelmediyse yine un ilave ederiz. Toplamında 12 kaşık un vardı biliyorsunuz. Yeterli gelmedi. Bu da 3. tepeleme kaşık unum ve 15 kaşık tam karabuğday unu ilave etmiş oldum. Bunu da güzelce yoğuruyorum ve kurabiye hamurum hazır olmuş olacak. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Yumuşacık bir hamur oldu. İçerisine 1 su bardağı ben damla çikolata kullanacağım. Siz dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata da çok yakışıyor bunun içerisine. Şöyle 1 su bardağı damla çikolatamı ilave ettim. Bu aşamadan sonra çok fazla yoğurmuyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum ve hemen şekil vermeye geçiyorum. Bu kadar yeterli. Hemen şekillendiriyorum. Cevizden biraz daha büyük hamurlar alıyorum elime. Yuvarlıyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Zaten kendisi de yayılacak tepside. O yüzden mümkünse çok fazla bastırmayın. Tepsime alıyorum. Aralıklı bir şekilde dizelim. Hafif bastırıyorum. Şu kalınlık yeterli. Ne kadar kolay görüyorsunuz. Şöyle. Kolay ama bir o kadar da lezzetli bir kurabiye. İç harcında Hindistan cevizi, fındık, fıstık olmasa da olur arkadaşlar. Sadece damla çikolata bile gayet güzel ve lezzetli kılıyor kurabiyeyi.
Ben bütün hamurlarımı şeklini veriyorum ve sonra buluşalım arkadaşlar. Bütün kurabiyelerimi şekillendirdim. Tam tamına 32 tane kurabiyem çıktı. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Şu an sıcacık. Şimdi fırına gidiyor arkadaşlar. Kurabiyelerim fırından çıktı. 25 dakika yeterli geldi 180 derecede. Şu an çok sıcak. Kurabiyelerimi hiç ellemiyorum. Soğumasını bekliyorum tamamen. Glutensiz, tam karabuğdaylı kurabiyelerimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.